Sevgili boğalar, bu hafta elinize bir miktar para geçecek. Özellikle sizin ihtiyacınız olan paralar gelebilir bu hafta. Bu toplu para bazılarınızın belki de işten çıkışı olabilecek, tazminatınızı alabilirsiniz. Belki de bazılarınızın devletle alakalı beklediği bazı problemli paralar varsa bunlar hukuki, işte mahkemelik olabilir ya da birileriyle aranızda avukatlık vesaire bazı durumların söz konusu olabilir. Buradan beklediğiniz problemli paralarınız bile elinize geçebilir. Bu hafta elinize gelen paralarınızı iyi değerlendirmenizi istiyorum sevgili boğalar. Biliyorsunuz ki piyasalar sıkıntılı ama küçük bir tüyo da vereyim. Eğer bu dönem içerisinde dolarla ilgili haşır neşir olursanız daha da kazançlı bir dönem sizi bekliyor diyebilirim sevgili boğalar. Ekonomiyle alakalı yeni bir düzenleme yapacaksınız kendi hayatınızda. Herkes kendi hayatındaki ihtiyacına göre belirleyecek, çapınıza göre davranacaksınız. Kiminiz yatırım yapabilecek kadar para bulacaksınız. Kiminiz de küçücük paralarla hayatınızı değiştirebilecek bir nefes alabilirim artık diyebileceğiniz paralara sahip olabilirsiniz. Bu hafta gelecek paralara, yatırımlara dikkat, doğru yatırımlar yaparsanız güzel uzun soluklu paralar olabilir. Satürn'ü unutmayın. Satürn geri harekette. Yapacağınız hataları döndürüp döndürüp yüzünüze vurabilir. Hata yaptın, yanlış para, giden paranın yerine yenisi gelmeyecek, o korkuları yaşayabilirsiniz. Bu haftanın konu başlığı para sevgili boğalar. Özellikle eşinizle ev içerisinde mali konularınızı tekrar gözden geçirirken harcamalarınızla alakalı anlaşmazlığa düştüğünüzde sakın karşı koymayın ya da seslerin yükselmesine müsaade etmeyin. Çünkü bu sefer ilişkide krizlere neden olabilir sevgili boğalar.